Hayvanları evcilleştirmeye başlıyoruz biz. Koyun, inek, sığır, deve vesaire, keçi. Hayvanları evcilleştirmeye başladığımız zaman hayvanlar, bir de bazı hayvanlar birbirine böyle sokulup yakın yaşayan hayvanlardır. Bir kısım hayvanlar birbiriyle çok yakın yaşamazlar. Evcilleştirilmiş hayvanlardaki bazı mikroplar önce hayvanlar arasında salgın yapıyor. Sonra bu hayvanlardan insanlara geçiyor. Sonra insanlarda bir dönem geçişlilik yaşıyor. Bir müddet sonra sadece insanda hastalık yapıyor ama insandan hayvana geçmiyor. Mesela kızamık virüsü gibi. Bu çeşit hastalıklar ortaya çıkıyor. Deniyor ki Amerika'da niye bu yok? Amerika kıtasında bir evcil hayvan yok. Yani koyun, keçi, sığır gibi hayvanlar Amerika'da evcilleştirilmiş, bu çeşit hayvanlar yok. Amerika'da hiç evcil hayvan yok mu? Birkaç hayvan var. Ama o hayvanlar da bu koyunlar gibi birbirine sokulup yani büyük sürü halinde olmuyorlar. Daha küçük hayvan grupları halinde ve insanlarla çok yakın yaşamıyorlar. İşte bir çeşit hindi var mesela Amerika'da. Bir alpaka var mesela ama bunlar da yoğun olarak hem böyle birbirine sokulan hayvanlar değil. Evcil hayvanlarda da hastalık yapacak, salgın yapacak mikroplar ortaya çıkabilmesi için evcil hayvanların da belli bir yoğunlukta olması gerekiyor. Yani belli sayının üstünde evcil hayvan yoksa o zaman orada mikroplar devamlı olarak bir mikrop üreyecek, değişime uğrayacak, sonra o hastalık yapacak ve sonra o ortamda kalacak o. Bu çeşit olay olmuyor. Mesela denir ki sadece 500 bin nüfuslu bir topluluk, dışarıdan hiç gelen giden yok. Bu şekildeki bir toplulukta kızamık salgın yapamaz. Yani bir kere kızamık geldi, herkesi hasta eder, ölen ölür, kalan kalır. Sonra bağışıklık kalır, sonra o mikrop kaybolur ortadan. Bu çeşit adalar ya da daha böyle yalıtılmış bölgeler olmuş. Mesela bakıyorsun 50 sene hiç kızamık görünmüyor. 50 sene sonra dışarıdan bir gemiyle şundan bundan birisi geliyor, biri mikrobu getiriyor. Bu sefer önceden o kızamık olduğu dönemde yaşayanlar hariç daha sonra doğmuş olanların hepsini bir kere tutuyor bu kızamık. Yani bir hastalığın böyle salgın yapabilmesi için insanın da belli yoğunlukta olması gerekiyor. Hayvanlarda bu çeşit mikrop üremesi için onların da belli bir yoğunlukta olması gerekiyor. Şimdi mesela birçok salgın hastalık ne zaman ortaya çıkmıştır?
Çiçek hastalığı. Milattan önce 1600. Ondan önce çiçek hastalığı yok. Kabakulak milattan önce 400. Cüzzam milattan önce 200. Çocuk felci milattan sonra 1840. Yani 200 yıllık bir geçmişi yoktur çocuk felcinin. Şu anda aşı olmasın hemen hemen herkesi tutar çocuk felci. Yani o kadar yaygın olabilecek bir mikrop. 1840 yılından önce böyle bir mikrop yok. AIDS 1959. Hatta bir şey daha vardı, onu da söyleyeyim. 1987 deli dana hastalığı. Onu da gene böyle birazcık yaşlı olanlar hatırlarlar. 1987 deli dana hastalığı. İlk çıktığı zaman bu. Yani milattan önce 2000-3000 yıllarında çiçek diye bir hastalık yok. Yani ona dair herhangi bir bulgu yok. Milattan önce 500 yılında kabakulak hastalığı yok. Bu şekilde baktığımız zaman mikropların daha sonra ortaya çıkıp da bu hastalıkları yapabilmesi için insanların belli bir nüfusu yoğunlaşması gerekiyor. Evcil hayvanları evcilleştirmesi gerekiyor. Bitkileri evcilleştiriyorlar, hayvanları evcilleştiriyorlar. Bu hayvanların belli bir sayıda olması gerekiyor ve sonra da ancak ondan sonra birçok bakteri, virüs ondan sonra hastalık yapma kabiliyeti kazanıyor. Önce hayvanlarda, sonra insanlarda. Ve bu mesela 1300'lü yıllarda bütün dünyayı saran bir veba vardır. Bu hıyarcıklı veba diyorlar, kara veba. Mesela onda deniyor ki Çin'den bu İpek yolu açıldı. Çin'den Avrupa'ya kürkler geliyordu. Kürkler üzerinde pireler geliyordu. Pireler o mikropları taşıyordu deniyor. Yani bu ulaşımın da çoğalması, ticaret vesaire sebebiyle bu da salgın hastalıkların taşınmasına bir sebep oluyor. Şimdi burada ne ortaya çıktı? Demek ki mikroorganizmalar, yani mikroplar dünyası aslında birçok salgın hastalığı biz görebilmemiz için böyle milattan önceki yakın dönemlerde birçok salgın hastalık ortaya çıkabilmiş zaten. Ha bir de şöyle bir şey var. Mesela frengi hastalığı ilk ortaya çıkıyor 1395. İlk ortaya 1495 ilk ortaya çıktığı zaman frengi hastalığı Avrupa'da görülüyor. Kafadan diz kapağına kadar bütün vücudun derilerini böyle parçalanarak dökülüyor. 50 yıl boyu frengi hastası olanların derileri dökülüyor.
Ve birkaç ay, yani kısa zaman içinde ölüyorlar. Sonra 50 yıldan sonra, yani 1546'dan itibaren bu frengi hastalığı bu şekilde öldürmüyor insanları. Günümüzde bildiğimiz şekilde işte seneler süren bir gidişatla, yani yavaş gidişli bir hastalığa dönüşüyor. Mesela frengi hastalığı da. Hatta şöyle bir şey yapmışlar. Avustralya'ya bir tavşan götürüyor Avrupalılar. Sonra salıyorlar. Tabiatta çok tavşan var. Bundan rahatsız oluyorlar. Brezilya tavşanlarında bir hastalık ortaya çıkıyor. Diyorlar ki o hastalığı getirelim, bu Avustralya'daki tavşanlara da yayalım, onlar da hastalansın, ölsünler, kurtulalım Avustralya'daki tavşanlardan. Ada zaten. Birinci yıl o mikrobu kapan tavşanların %99,8'i ölüyor. Çiftçiler diyor ki güzel, hemen bitecek tavşanlar. İkinci yıl %90'a düşüyor. Üçüncü, dördüncü, beşinci yıl ancak %25'ini öldürüyor tavşanların. Yani tavşanlar bağışıklık kazanıyorlar o mikroba karşı ya da mikropta değişim oluyor. Hatta bu veba hastalığı ki diğer programda bahsetmiştim. 1900'lere doğru veba birdenbire böyle çok fazla yıkım yapmaz bir hastalığa dönüştü. Bu 1300-1400'lü yıllarda Avrupa'ya geliyor. Bu değişik şeylere göre mesela öyle şehre giriyor ki %70'ini öldürüyor. Bir şehre giriyor %50'sini öldürüyor. Bu Paris, Londra gibi şehirlerin. Avrupa'nın 3'te 1'i ile 4'te 1'i arası. Böyle bir sayıda Avrupalıları yok ediyor veba. 1900'lerde birdenbire veba o şekilde yıkım yapmaz oluyor. Diyorlar ki niye böyle oldu? Tabii bir antibiyotik tedavisi bir şeyler var ama deniyor ki başka bir şeyler daha oldu. Ne oldu? Birkaç ihtimal var. Bir, kemiriciler veba mikrobuna karşı bir direnç kazandı. Fareler. İki, veba mikrobunda bir değişim oldu. O kadar hızlı bir şekilde insanları öldürmüyor. Şimdi dönelim İsrailoğullarına. İsrailoğulları 72 kişi. Yusuf Aleyhisselam Mısır'a gidiyor. Hani işte kardeşleri kuyuya atıyor, oradan birileri buluyor, götürüyor. O Mısır Aziz'inin, yani bir çeşit vezirin evinde büyüyor Yusuf Aleyhisselam. Sonra vezir oluyor Yusuf Aleyhisselam. Ailesini çağırıyor. 72 kişi geliyorlar Mısır'a. 430 yıl kalıyorlar. Ta Musa Aleyhisselam zamanına kadar. Ve Mısır'dan çıktıkları zaman bu Tevrat'ta bir 600 bin civarında sayılar veriliyor.
Şimdi bu biraz tartışma konusu. Ben geçmişte şöyle bir hesaplamıştım da ya 72 kişi 400 yılda 600 bine çıkar mı diye. Şimdi ortalama mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk döneminde 22 ile 30 yılda bir nüfusu ikiye katlanıyor idi. 30 yılda bir ikiye katlandığını düşünelim. 430 yılda 13 tane 14 tane, hayır, ne yapar? Evet, 14 tane ve küsür 30 yıl vardır. 30 yıl olsa. Şimdi 14 defa <coughs> nüfusun ikiye katlandığını düşünelim. Yani 2'nin 14. katı. 2, 4, 8, 16, 32 gidiyor. Ne yapar? 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 2048, 4096, 8192, 16.000 diyelim. Küsuratı geçelim. 32.000, 64.000, 32.000 katına çıkıyor. Şimdi 70 ile nasıl yaptık? 70 kişi 32.000 katına çıksa 2 milyon küsür insan yapar. Ama o şekilde çoğalsa tabii köle oldukları için o kadar çoğalamamıştır diyelim. Yani 600 bin sayısı makul, anormal bir sayı değil. Şimdi 600 bin kişi çölde. <coughs> Bu insanların büyük bir topluluk çölde birlikte yaşıyorlar. Şimdi hastalık ortaya çıkması için, mikrop üremesi için aslında iyi bir ortam. Sırf böyle saf bilimsel açıdan bakıyoruz. Bunların atıkları var. Hani şimdiki gibi tuvalet şeyleri yoktur. Çölde yaşıyorlar, dolaşıyorlar bir de. Ve bunlara her gün et geliyor. Şimdi deniyor ki bu etleri biriktirmeyin. Saf bilimsel düşünüyoruz. Etleri biriktirmeyin. Çünkü hani atıklarınızla nihayet bir ölçüde beraber yaşıyorsunuz. Ortada büyük bir nüfus var ve et bir besi yeridir mikrop üremesi için. Yani şimdi etleri biriktirirseniz şimdi o biriken etlerde yani her gün tüketip bitirin eti. Eğer kalırsa sizden geçen bazı mikroplar o ette bir değişime uğrayıp sonra eti kokutan yani bir mikroplarda bir değişim olabilir dendiğini düşünün. Şimdi bu bilimsel olarak tas tamam olabilecek bir şeydir. Yani büyük bir nüfus o zamana kadar bir arada yaşadığı görülmemiş ve o büyük nüfusu çölde.
Çöl şartlar altında yaşıyorsun. İşte su ona göre belli bir ölçüde suyu var. Ve o topluluk et biriktiriyorlar. Et biriktirirseniz o ette bir mikroplar üreyebilir dendi saf bilimsel olarak. Mikroplarda bir değişim olup da etleri hızla bozan, yani ette hızla çoğalan bir mikrop değişimi olabilir mi? Olabilir. Şimdi burada ikinci bir şey de var. Ben o hadisten tabii şöyle anlıyorum. Yani İsrailoğulları et biriktirmeseydi et asla kokmazdı. Şimdi tam olarak ben o şekilde anlamıyorum. Yani şu şekilde de olabilir. Çünkü yani insanlar, hayvanların ölüleri var. Nihayet bunlar mikroplar tarafından parçalanıp yok edilecekler. Ancak kesilip ve temiz olarak duran et, şimdi orada mikrobun üremesi mevzu var. Onu bozacak kadar hızlı üremesi mevzu var. Şimdi normalde mikroplar mesela hurmada da üreyebilir. Ama hurma bir sene bozulmuyor. Bir yıl durabiliyor hurma. Bazı meyve sebzeler bir hafta, 10 gün, 15 gün, 3 gün, 5 gün bozulmayabiliyor. Et çok daha hızlı bozuluyor. Yani etlerde üreyen mikroplarda bir değişim olup da hani şu anda eti yani buzdolabı vesaire şartlar olmasa eti bekletemezsin fazla. Hızla bozulur. Öbür meyve sebzeye göre daha hızlı bozuluyor. Belki de bu şekilde mikroplarda bir değişim olmasaydı et gene saklanmaya müsait olacaktı. Yani bir hafta, 10 gün, 15 gün ya da 5-6 gün hemen bozulmayacaktı. Sonra gene bozulacaktı. Ama eti saklamak mümkün olacaktı. İsrailoğulları çölde bunu yapmakla bir bilimsel olarak mikroplarda bir değişiklik olması için bir zemin, ortam hazırladılar. Zaten yani baktığımız zaman bu hayvanlarda mikrop üremesi bu şekilde olmuş. Yani sünnetullah'a uygun. Bu şekilde hayvan mikrop aleminde değişiklik olabiliyor. İki, tabii ki her şey nihayet Allah'ın kudretinde. Yani Allah Teala onlara ceza olarak da o mikrobu mikroplardaki değişim olmasını Allah Teala ol demiştir. Mikroplarda da bir değişim olmuştur. Ama bu tabii bilimsel gidişata, yani sünnetullah'a da aykırı bir şey değildir bu. Ama tabii ki hani o mucize mevzuna baktığımız zaman şimdi Musa Aleyhisselam'ın işte o Firavun'a karşı gösterdiği mucizelere baktığımız zaman zaten mucize bu sünnetullah, yani tabii gidişat içinde Allah'ın kudreti ile bazı şeylerde bir değişiklik olmasıdır. Yani mikropların illaki ondan sonra eti kokutması için mikroplarda yani Mucizevi bir değişim de olmuş olabilir ama tabii sünnetullah içinde mikroplarda o şekilde bir değişim olmuş olabilir. Bunun yani böyle bir şey de olabilir mi denmesi hayatın tabii gidişi hakkında yeterli bilgi sahibi olmamaktan olan bir şeydir. Yani şu hastalık yapan mikroplar zaten hayvan evcilleştirilmesinden sonra ortaya çıkmıştır ve o hayvanlar da belli yoğunlukta, ev hayvanları, koyunlar vesaire belli sayıya ulaştıktan sonra belli bir iletişim ortaya çıktıktan sonra ancak hayvanlarda da o hastalık çıkmıştır. Ve mesela Amerika kıtasında bu eski dünyada olan, biz yani eski dünyadan insanlar gitmeden önce Amerikan kıtasında böyle salgın hastalık bile yoktu. Yani bu şekilde mikroplar aleminde değişiklik olması tabii bir şeydir. Evet, bir konu daha vardı. Şimdi nasıl oldu?